Hakan Sabancı'yla yaşadığı ilişkiyle tanınan Aygün Aydın, başı taciz iddialarıyla dertte olan Mehmet Ali Erbil'i hedef aldı. Aydın, Erbil'in arkadaşını taciz ettiğini söyledi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Sosyal medya fenomeni Ece Ronay, Mehmet Ali Erbil'in taciz mesajlarını yayınlamış ve suç duyurusunda bulunmuştu. Erbil'in Ece Ronay'ın nişanlısıyla buluşması olayları daha da alevlendirmişti. Bu iddialar gündemdeyken bir bomba taciz iddiası da Hakan Sabancı ile ilişkisiyle tanınan Aygün Aydın'dan geldi. Aydın, Instagram'da yayınladığı bir fotoğraf ile Erbil'in arkadaşını taciz ettiğini iddia etti. Aygün Aydın paylaşımına, lise yıllarında arkadaşlarımla kahve içerken arkadaşımın eteğinin altından elini sokmuştu. Şok olmuştuk, kız üç gün kendini toparlayamamıştı.